Hasan Kalyoncu Üniversitesi İletişim Fakültesi tarafından düzenlenen Altın Baklava Film Akademisi yedinci Uluslararası Film Festivali, ödüllerin sahibini bulduğu gala gecesiyle sona erdi. on on iki Mayıs iki bin yirmi iki tarihlerinde kampüste gerçekleştirilen festivale, kurmaca ve belgesel kategorilerinde doksan sekiz ülkeden bin üç yüz altmış sekiz öğrenci filmi başvurdu. Geleceğin yönetmenleri festival boyunca katıldıkları atölye çalışmaları, film gösterimleri, söyleşiler ve kültür gezileriyle kendilerini geliştirme fırsatı yakaladı. Galaya katılarak genç sanatçılara seslenen Kültür ve Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy, festivale yedi yıl önce on beş öğrencinin katıldığını hatırlattı.
yedi yıl önce on beş öğrencinin katılımıyla başlayan festivalin bu yıl kurmaca ve belgesel kategorisinde bin üç yüz altmış sekiz başvuru alması ne kadar doğru bir yol izlendiğini ve nitelikli bir çalışma yapıldığını fazlasıyla göstermekte. Bu nedenle öncelikli olarak bu organizasyonun hayalini kuran, bugünlere gelmesine emek veren herkesi can gönülden kutluyorum. Eğer mütevelli heyeti ve üniversite yönetimi bu organizasyonun arkasında durmasalardı, belki tüm bu çalışmalar kesintiye uğrayacaktı. Bunun için mütevellinin desteğinin çok önemli olduğuna inanıyorum.
Hasan Kalyoncu Üniversitesi Mütevelli Heyet Başkanı Cemal Kalyoncu ise üniversitenin on dört yıl gibi kısa bir sürede Türkiye'nin en başarılı vakıf üniversitelerinden biri haline gelişinin azim ve kararlılık dolu öyküsünü paylaştı.
Üniversitemiz işte bu İpek yolunda büyük buluşmaların adresi olma gayesiyle kurulmuş ilk vakıf üniversitesidir. Bizler ülkesine ve gelecek nesillere inanan vakıf vizyonu ile büyük maddi ve manevi fedakarlıklarla bu şehre vefa borcumuzun bir göstergesi olarak üniversitemizi kurduk.